Ula hat kesildi. Alo.
Cemal kapattı işte, kırma istersen telefonu.
Ula niye kapatsın ki? Ne güzel konuşuyorduk. Hat kesilmiştir kesin.
Ya bu kadar sürer mi bir muayene ya? Kaç saat oldu?
He, atı da donmadı. Ula başına bir şey gelmiş olmasın?
Taka, sen de böyle acayip bir fıkra potansiyeli var, farkında mısın?
He, ne edelim ulan ırsidur. Benim bütün sülalemin fıkrası vardır.
Hadi bakalım.
Şimdi bak, Temel eniştemin var. Fadime halamın var. Rahmetli dedem Cemal'ın var. Ula sana bir tanesini anlatayım mı?
Geldi. Geldi. Boş ver be buddy. Hayatta her şey olur.
Evet. Sağlık olsun diyeceğiz abi. Yırttım lan, ameliyat falan yok, iyileşiyormuşum.
Lan ne kıvrandırıyorsun bizi burada?
Uy, uşağım geçmiş olsun. Artık seni vurmak zorunda kalmayacağım.
Tamam. Peki yüzbaşım, ben gerekli önlemleri alacağım. Levent Üsteğmen'im de geldi zaten. Hoşçakalın.
Hikmet Yüzbaşı ile konuşabildiniz mi?
Şimdi onunla konuşuyordum Üsteğmen'im.
Ne diyor?
Bu aralar tifo salgınmış. Çok dikkatli olmamız gerektiğini söyledi. Yarın kendisi geldiğinde bütün askerleri kontrolden geçirecek.
Niye yarın? Şimdi kalkıp gelse ya.
Tifo ile ilgili bir konferansa gitmişti o yüzden.
Tifo mu? Demek ki gerçekten salgın ihtimali var. Ne yapacağız?
Vaka görülen bölüklerdeki askerleri aşı vurmamızı söyledi.
Peki yeterli sayıda aşı mevcut mu?
En azından sizin bölüğe yeter.
Tamam. O zaman mesai bitmeden aşılamayı yapalım.
Tamam.
Teşekkürler Melek Hanım.
Görüşürüz.
Al ortağım.
Ah, ah ne güzel abicim. Keyfin de yerinde. Yat bakalım satayım.
Nazarın diyecek oğlum. Sen kaç ay Teo terlikle dolaştın, biz bir şey dedik mi?
Demedik.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika. Sana laf atan oldu mu ha? Kara şey.
Uş köpek. Oğlum millet böyle kara teli olsun diye solaryumlara gider lan.
He, ben de gittim. Valla bizim kasabada bile var ondan. Sol.
Solaryum, solaryum.
Ha, ondan.
Ah, yanıyorum, ölüyorum, bitiyorum. Oh. Ah, kaçtı.
Feritcan, yırttın sonunda ha.
Dur bakalım da tamamen iyileşmeden sevinmek olmaz değil mi?
Aman be abi. Yani illa hayıflanacak bir şey bulacaksın yani.
Ölüyorum, bitiyorum. Ben de kötüyüm. İlgilenen yok.
Ne söyleniyorsun yahu? Alt tarafı mideni bozmuşsun oğlum.
He, seninki hastalık bile sayılmaz.
Ya nasıl hastalık değil be? Albayla aynı hastalığa yakalanmışız.
Aman ne büyük şeref.
Aferin tontişim, aferin.
Düşünün artık ne kadar yakınız.
Kesin senden bulaşmıştır. Pasaklı böcük, haşeret.
Sensin lan o. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu öten şeyindir. Yoksa yangın alarmı mı bu?
Bismillahirrahmanirrahim. Şşt! İşte o an geldi babacanlar. Panik yapmayın, ortamı germeyin. Sakin. Yok.
Şimdi ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Lan söylesenize ne yapacaktık? Bir dakika. Yangın tatbikatı değilse ne lan bu? Yanacak mıyız lan yoksa? Yanacak mıyız lan?
Dur, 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 dur.
Ne vuruyorsun lan? Buldu tabii çocuğu.
Oğlum şok geçiriyorsun. Şşt, gel, kendine gel asker. Kimse paniklemesin. Ben yangın sorumlusu olarak başınızdayım. Tamam. Aa, bir dakika. Evet. Her şey hazır.
O dedir be ya.
Evet babacanlar, herkes beni dinlesin. Şimdi Zinyorcan, sen söndürme postasıyla birlikte hemen yangın istasyonuna git. Tamam. Cemalcan, sen de yangının konumunu ve durumunu belirlemek için git bir bak bakalım. Metal yangını mı, elektrik yangını mı, ahşap yangını mı? Her neyse git bir bak bakalım, tamam mı? Mehmet, Tosun, siz de kurtarma postasıyla birlikte hemen yangında ilk kurtarılacak eşyayı hemen dışarı çıkartın. Tamam.
Tamam.
Karatop, Ali, siz de gidin bir bakın bakalım. Emniyet postası tüfeklerini almış mı? Hadi bakalım.
Emniyet postası tamam abi.
Heh, Vedat, sen kaç.
Tamam.
Hadi bakalım babacanlar. Kazanız mübarek ola.
Eyvah kime eyvah? Hamza'nın içine itfaiyeci kaçmış.
Duydum, duydum. Şşt, hadi yürü bakayım oradan. Kaçak postası.
Abi uğraştırma bizi.
Yavaş, hayır oğlum Lan dur düşeceğim şimdi manyak.
Kurtaracağım.
Oo, hadi babacanlar hadi çabuk bir an çabuk. Yangında ilk kurtarılacak lan. Sona kaldırırız.
Milik yaramıyor. Pissin burada. Ya gelmiyor adam ya.
Ulan bir adamı kurtaramadınız be. Hayret bir şey. Neyse var mı başka kurtarılacak bir şey?
Bakayım yok, biz kaçıyoruz abi.
Eyvallah. Ben de varım, ben de.
Ha, evet evet gördüm. Ama yapacak bir şey yok Jumbo'cum. Artık sen de eğitim zayiatı olursun arada. Ne yapalım mukadderat.
Ben de alsalardı ya. Bana bak, o zaman ben sana kaldım, sen kucakla beni.
Oha oha. Ulan seni taşıyacak adam daha anasının karnından doğmadı Jumbocan. Artık bana müsaade canım. Ben sana bunu vereyim. Siz burada şöyle beraber güzel güzel yanarsınız. <laughs>
Ya ateşlerde yanın inşallah, ateşlerde. Oradan çıkmayın hiç, olur mu? Ya yok mu tombul seven biri ya?
Onları hep beraber. Yürü. Yok, dur. Şimdi herkes sakin olsun. Bak, baltacılar işe girmesin. Bir dakika. Şimdi kumcular lütfen. Sular. Yangın söndürücüler. Diplerine, diplerine. Orası, orası.
Hareket, hareket.
İşte buraya.
Bu kadar başarılı geçmesini beklemiyordum. Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım. Çalışmalarımızı takdir etmenize memnun oldum.
Komutanım, izin verirseniz askerleri dağıtabilir miyiz? Ufak bir işimiz vardı.
Benim bir işim kalmadı. Buyurun.
Emir komuta sizde Ahmet Başçavuşum.
Emredersiniz komutanım. Mehmet, Gökhan'la Ferit'i hemen revire getir.
Emredersiniz komutanım.
Karargah destek bölüğü. Sağa, dön. İstikamet, revir. Sola çark, uygun adım, marş!
Ya revir dedi değil mi? Abi nereden çıkar bu revir be ya?
Arkadaşlar tatbikatta başarılı olduk ya. İster misiniz Melek Hemşire hepimize ödül olarak birer öpücük versin?
Vedat, senin tecavüzcü Coşkun'la bir akrabalığın falan var mı? He? Hani uzaktan yakından?
Tebrik ederim Levent Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım.
Sanırım size haksızlık ettim. Bir özür borçluyum.
Rica ederim komutanım. Siz sadece görevinizi yaptınız.
Dur bir dakika.
Emredin komutanım.
Şimdi hatırladım. Sen harp okulundayken bizim kısımdaki kızlardan biriyle çıkıyordun değil mi?
Evet komutanım, Elif'le.
Şimdi hatırladım seni.
Hatırladığınıza sevindim komutanım.
Bence hiç sevinme. Çünkü hiç iyi hatırlamadım. Terk ettiğinde ne kadar çok ağlatmıştın kızı.
Kadın işte. Subay da olsa kadın.
Merhabalar. Bu ne?
Bismillah.
İyi de.
Arkadaşlar sakin olun. Tifo aşısı. Salgın ihtimaline karşı.
Komutanım baştan anlaşalım. Benim aşıya karşı alerjim var.
Nasıl bir alerjiymiş öyle?
Tabii ki aşı olunca korkuyorum. Yan etki olarak da bayılıyorum. Bazen de geçici körlük yaşıyorum.
O zaman ilk senden başlayalım ha?
Yok ya. Bana müsaade.
Yürü, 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 yürü. Hadi oradan.
Elini şöyle beline koy bakalım önce.
<laughs> Komutanım, Kerim Aslı benim ortadan kayboldu.
Onun biraz işi vardı. Bize daha sonra katılır.
Tabii tabii.
Vallahi iğne olacağımızı biliyorsa biraz zor katılır komutanım. O şimdi çoktan katılıp kalmıştır mokur mokur. <laughs>
Hamza!
Emredin komutanım.
Ay, ay, çok acıdı.
Daha bir şey yapmadım ki.
İyi ya işte. Vurunca kim bilir nasıl acıyacak. Anam! Oh! Oh! Oh!
Vedat'tan sonra Ferit'le Gökhan'ı alın hemşire hanım. Sonra gidip dinlensinler.
Tamam, gel bakalım Gökhan.
Yok yok, ben gelmeyeyim.
Olur mu öyle şey? Gel bakalım hadi.
Yok ya vallahi biz albayla diyet hapı aldık. Tifo falan yok. O ishal yaptı.
<laughs> Albay da senin yakın arkadaşın zaten değil mi?
Gökhan, uydurma.
Uydurmuyorum vallahi komutanım.
Hatırladığım kadarıyla sen kan bağışı sırasında da ekmek dolabının içine saklanmıştın değil mi Gökhan? He? Tutun şunu, kaçmasın.
İzmir'in dağları sen.
İzmir bu da İzmir.
Anam! Anam!